Havalar soğumaya başladı, kış yaklaşıyor ve kışın en çok tüketilen enerji kaynağı besinlerden olan pekmez yapımı da başladı. İlçenin yüksek kesimlerinde ihtiyaç fazlası olan üzümler üreticiler tarafından toplanıyor ve kasalara kondu. Daha sonra bu üzümler ise geleneksel yöntemlerle yapılmak üzere pekmez yapılacak olan alana getiriliyor ve bu burada şu anda çuvallara konuyor, çiğneniyor, bunun suyu çıkıyor. Üzümün suyu daha sonra büyük kazanlara konuyor yüksek ateşte. 20 saatlik kaynamanın ardından ise pekmezler elde ediliyor. Peki bu zorlu, meşakkatli bu besin kaynağı üretilen pekmezler nasıl yapılıyor? Şimdi hep birlikte onu izleyelim.
Pekmezi bu gördüğünüz demirden yaptırdığımız kasanın içerisinde sıkıyoruz. Bu çuvalların içerisinde. Bunun gibi üzümleri içerisine atıyoruz. Ve ayrıca atıyoruz.
Evet, böyle atıyoruz.
Ayrıca burada.
Evet, bir toprak kullanılıyor. Bu nedir özelliği?
Evet, kil toprak bu. Gördüğünüz gibi kil toprak, normal toprak değil.
Evet.
Kil toprak bu pekmezin ekşimesini önlüyor ve kıvamını arttırıyor. Onun için bu olmazsa pekmezde ekşime oluyor, tadı hoş olmuyor. Artı kısa süre içerisinde de bozuluyor. Bundan yaklaşık olarak iki kasaya yarım kilo koyuyoruz. Zaten tüketicilerin aklına gelebilir biz toprağı yiyor muyuz diye. Öyle bir şey yok. Topraklar pişme sonrası kazanların tabanına çöktürüyoruz onları. Orada çökelti olarak kalıyor. Yani bidonların içerisine girerek sofraya bu toprak gitmiyor.
Evet, bu organik yapıyorsunuz siz. Hiç ilaç katkısı yok, herhangi bir madde yok. Vatandaşlara ne öneriyorsunuz?
Yani vatandaşlarımıza bu iş çok zahmetli bir iş. Burada gördüğünüz gibi kendimiz sıkıyoruz. Yine şurada suyunu görüyoruz. Orada kazanlarda pişiriyoruz. Ve zahmetli bir iş. Bu yılda piyasası 70 lira civarında bir piyasa var. Geçen yıl 35 liraydı. Yani günümüz koşullarına göre, şu üretim masrafına göre yüksek değil. Zaten üzüm şu anda markette 15 lira 25 lira arasında satılıyor. Bundan yapılan pekmezin de 70 lira olması şu çalışmayla birlikte çok bir para değil günümüzde. Şekerlenmiş ballar bile 140-150 liradan satıldığına göre bizim
Burada da balcılara da şey yapıyorsunuz ama.
balcılar diyorum, balcılar zaten araya şeker veriyorlar.
Şimdi size kızabilirler balcılar.
Kısımlar hepsi şeker veriyor ya da şekerli gıdalar veriyorlar, şerbetler veriyorlar. O zorunlu veriliyor, yoksa arı acından ölür. Onu
Evet, şu anda İsmet Canlı'nın da pekmezini çıkarıyor kışlık yiyeceği. Bir de satacak. Şu anda sipariş vermek isteyenler 70 liradan İsmet Can'a sipariş verebilirler. Şimdiden biz kolay gelsin diyoruz. Bol bereketli bir pekmez yapımı diliyoruz.
Pekmezimizi sıkıyoruz. Köyden üzümümüzü getirdik. Pekmezimizi sıkıyoruz, kışlık yiyeceklerimizi. Uğraşımız zor ama masrafı, uğraşımız zor ama yemesi tatlıdır.
Pekmezin faydaları var mıdır?
Tabii ki de vardır pekmezin faydaları. Hem şekere dokunulmaz, şeker hastalarına iyi gelir. Hem de kansızlığa, hem de ısıtmaya, her şeye iyi gelir. Tüketsinler bence. Her biri 5 kilo tüketsin ki biz de satalım bunu iyi paraya.
Şimdi pekmezimizi yayladan üzümümüzü topladık. Bir gün üzümle uğraştık. Dün akşama kadar da çiğnedik. Suyunu 2 saat kaynattık. Dinlendirdik. 2 saat sonra da yeniden damıttık, süzdük. Bu pekmez haline çevirmek için en az 2 saat o zaman kaynattık. Şimdi de 6-8 saat arası kaynatacağız ve kaynatıyoruz şu anda. Pekmez olacak. 10 saat, 12 saat içinde pekmezi yüksek ateşte kaynatıyoruz. Kışlık yiyeceğimizi hazırlıyoruz. Bunu parayla biraz zor yeter ya. Emeği de çok, masrafı da çok.